Yuvamızın bekçisiydin gönlümüzün sevgisiydin yuvamızın bekçisiydin gönlümüzün sevgisiydin ciğerimin parasıydın ey benim çileli babam Ey benim çileli babam Ciğerimin paresiydin Ey benim çileli babam Aman babam canım babam Aman babam canım babam Senin içindir bu çabam Gittiğin o günden beri Viran olmuş benim dünyam Viran olmuş benim dünyam Gittiğin o günden beri Harap olmuş benim dünyam Karnımızı duyuyor her dem çalışıp dururdun Karnımızı doyururdun Her dem çalışıp dururdun Acı içinde uyurdun Ey benim çileli babam Ey benim çileli babam Acı içinde uyurdun Ey benim çileli babam Aman babam canım babam Aman babam canım babam Senin içindir bu çabam Gittiğin o günden beri Viran olmuş benim dünyam Viran olmuş benim dünyam Gittiğin o günden beri Harap olmuş benim dünyam